Celalettin o adamların peşinden gider şeyhim. Niçin izin verdiniz? Zannımca muradınızı da anlamamış gibiydi.
Bizim muradımız mühim de Celalettin'in muradı mühim değil mi evladım?
Lakin yine de hataya gider şeyhim. Mani olmak istedim, dinlemedi bile.
Biz kapımıza gelene gel demedik ki, gidene kal diyelim Mustafa'm. O yolunu seçti.
Af buyurun şeyhim, lakin Celalettin'in bu hali gönlüme sığmaz. Şimdi müsaade verirseniz gidip son bir kez Celalettin'le görüşmek isterim.
Müsaade sizin evladım. Sürünün en yaşlısından bir koyun kes Karamani.
Beli şeyhim. Gün doğanda.
Şimdi kes Karamani. Bir koyun kes, derisini yüz, o vaziyette avluya as.
Emriniz olur şeyhim.
Ben sana diyene kadar da başından ayrılma. Kimse indirmeye, kimse yanaşmaya.
Destur şeyhim.
Yareli'den hala haber yok ha babam.
Epey aramışlar ama bulamamışlar dedem.
Karamani Pirdaş. Bu ne hal? Neden astın bunu buraya?
Şeyhimin hükmüdür.
İyi de babam, şeyhimiz neden astırdı bu koyunu avlunun ortasına? Hikmetini demedi mi?
Şeyhimin hükmüdür. Gayrısını bilmem, merak da etmem. Aynanı size de tavsiye ederim.
Pirdaş. Bu kokar ama. Tüm dergâhda kokutur ha. Başka bir çare mi bulsak ha?
Şeyhimin hükmüdür.
Eyvallah.
Hoş gelmişsiniz hocam. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Hayırlı günler hocam.
Pazar ola.
Sağ olasın hocam.
Hayırlı günler hocam.
Hayırdır Derviş Mustafa? Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin vardır burada?
Dervişliği bıraktın. Şimdi de şakiliğe mi başladın? Çekilirsin önümden yahu.
Dostum için gerekirse bunu da yaparım. Lakin bu kapının önünde değil.
Ne varmış bu kapıda?
Benlik var. Benlik var pirdaşım. Etme. Tatlı dilin, güzel sözün şehvetine kapılmayasın. Dergahtan dönmeyesin.
Gayrı ben dergaha sığmam Mustafa. İncir ağacı gibi delişmendir benim köklerim. Taşrada olmam, dergahta oturmamdan yeğdir. Haydi, müsaade edesin.
Vefa dervişin hırkasıdır. Bilmez misin? Etme. Üstündeki hırkayı çıkarma.
Pirdaşım. Pirdaşım. Bilirim. Şeyhimizin buyruğudur ama bu koku dayanılmaz hale gelmiştir. Şeyhimize desek de kaldırsak şunu.
Şeyhimin buyruğudur. Biz bu sözden şaşmayız.
Sözümüz tesirli. Lafımız kelamı kibardandır. Pek bir latif, pek bir hikmetlidir. Sizi dinlemeye doymak ne mümkün.
Estağfurullah. Sözümüzün tesiri bu fakirin ilminden değildir. Sözümüzün tesiri bilakis meclisin kerametindendir.
İlminizden de istifade etmenin bir hududu yoktur zanımca. Ben derim ki bu güzel sohbeti bir de zikrullah ile taçlandırsak. Ne dersiniz hazirun? Öyle değil mi? Meclisimizden sözünüzü mahrum bırakmadığınız gibi nefesinizi de mahrum bırakmayın.
Peki o halde. Eyvallah. Buyurun. Doldurun safları. Gelesin efendim.
Allah Allah. Ne diye durur hala bu burada? Karamani Pirdaş. Ne diye indirmedik bunu buradan? Bütün dergâh kötü koku sarmış.
Şeyhim öyle buyurmuştur.
Destur.
Şeyhim.
Ey dervişan, buyurasınız. Evvela burunlarınızı açınız.
Kokudan kaçmayasınız. O kokudur ki hakikattir. Hakikatten mi kaçarsınız? Her koyun kendi bacağından asılır derler. Değil mi? Zahiren öyle olsa da hakikatte öyle değildir. Her koyun kendi bacağından asılsa da neticesi herkesi tesir altına alır. Bakın şuna hele. Yoldan çıkanlar da böyle görünür. Sapmışın zararı sadece kendisine olmaz. Önce etrafını sarar, sonra tüm dervişhane. O vakit o koku herkese sirayet eder. Şu hayvan niye burada durur diye merak ederdiniz. İşte bu sebeple. Göresiniz, anlayasınız diye. Halinden ibret alıp öyle bilesiniz diye. Karamani, indiresin hayvanı. Gömesiniz ormana. Gömesiniz ki etrafına maraz yaymaya. Mustafa, sen benimle gelesin.
Allah sizden razı olsun. Ömrünüz uzun olsun. Allah razı olsun. Ömrünüz uzun olsun.